Mağaranın içindeyiz. Üstümüzden şelale akıyor. Cennet koyu gözüktü. Ortamın tadını çıkarabilirsiniz. Böyle
Oğlum çok iyi mağaradayım lan.
yeni bir bölümden herkese merhaba. Biz Yiğit'le geldik, Kabak'a direkt indik. Dün beraber kaldık işte plajda ücretsiz bir şekilde. Hiç kampinge falan girmedik. Neyse ondan sonra ne oldu? Sabah başka bir grupla tanıştık. Yaklaşık bir on beş yirmi kişilik bir grubumuz oldu bir anda. Kocaman bir aileye dönüştük. Şimdi onlardan birkaç arkadaş geldi. Yiğit'le ben varız. Aladere şelalelerine çıkıyoruz. Ee, Likya yolunda bir tane güzel bir duraklama noktası e, Aladere Şelalesi. Buraya Kabak Koyun'dan iki tane yol var. Bir tanesi direkt kanyonun içinden geçiyor. Bayağı tehlikeli. Diğeri de patika şeklinde. Biz tehlikeli olan yolu seçeceğiz. Kanyonun içinden ilerleyeceğiz. Dönüşte de patikadan döneceğiz. Yolda nasıl bir şeyler bekliyor beni bilmiyorum. Ben daha önce iki kere çıktım ama ikisinde de patikayı kullanmıştım. Bu tur hem farklılık olacak hem de biraz daha aksiyonlu geçecek benim için. Ee, yol ayrımına geldik. Sağ taraftan gittiğinizde patikadan gidiyorsunuz. İşte daha demin anlattığım şey. Soldaki yoldan gittiğinizde bayağı zorlu bir yol ama zevkli bir yol sizi bekliyor. Şimdi biz zevkli olan yoldan yolumuza devam ediyoruz. Hadi koşalım. <laughs> Şöyle küçük bir şelalemiz var. Bu şey gibi. Yukarıdaki büyük şelaleye çıkmadan önceki son bir tatmin yaşam anı gibi bir şey burası. Şimdi burada biraz dinleneceğiz. Bayağı yorulduk. Ondan sonra ne yapacağız? Yola devam. Şelaleye kadar uzun bir yol bizi bekliyor. Şimdi bu bölgenin en tehlikeli etabı burasıymış.
Bak ya.
Böyle tutuna tutuna ta tepeye kadar çıkacağız.
Mesela aşağıda çok bakma. Yavaş gel.
Daha bu başlangıç yüksekliği değil mi? Daha devam ediyor.
Biraz.
Vaha! Evde kimse var mı? <laughs> Kanka bir ses geliyor ama. Şuraya güzelliğine bakar mısın abi ya?
Ya, yapış ya, taşa yapış, aşağıda bakma.
Tamam sen git kanka.
Ayağını koyacak çukurlar var. Koydun mu?
<clears throat> Kolaymış kanka, ben daha korkutucu bekliyordum ya.
Bu bitti.
Tamam.
Yani tehlikesi buydu. Bir şey verecek misin? Sen şey?
Kanka ben bir içeriye bakıyorum.
Mükemmel ortam ya. Kafama bir şeyler dönüyor ya. Şunun güzelliğine bakar mısın abi ya? Mağaranın içindeyiz. Üstümüzden şelale akıyor. Woohoo! Biraz önce tırmandığımız yer en zor bölgeydi. Bundan sonra galiba biraz daha düzgün bir şekilde ilerliyor. Düşündüğümden baya baya hızlı geldik. Şöyle ilk önce bir şelaleyi gösterelim. Oh. Ben normalde bir saat falan sürer diyordum. Ama yarım saat ya sürdü ya sürmedi. Baya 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 hızlı geldik. Şimdi yukarıdaki havuzların da tadını çıkarıp merkeze döneriz artık. Wow. Burada da şöyle bir mağara var. Altına girdiğinizde kayboluyorsunuz. Wow! Çok rahat, çok ferahlatıcı. Hadi yukarılara bakalım. Hop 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 hop. Dikkat et aman. Bence hiç zorlama kanka. Oh, şelaleyi de gördüğümüze göre artık dönüş yoluna başladık. Artı bugün değil, belki yarın yaparım bunu. Ne yapacağım? Kabak koyunun orada bir tane mağara var, oraya gideceğiz. Zamanında gariban bir çocuk vardı. Oradan buraya geldi. Oh my god. Ah. Şimdi sonunda bölgeye ulaştık. Girmek ister misiniz efendim?
Girmeyen boşuna gelmiştir yani.
Hadi atlayalım. Şimdi bir içeriye gireceğiz. Bakalım aşağıda bizi neler bekliyor. İleride de bayağı gidiyor ya. Ha gerçi orada bitiyor.
Soğuk.
Abi şu berraklığa, maviliğe bakar mısın? Kaba sadece bu bunun için bile gelinir yani.
Oğlum çok iyi mağara diyeyim lan.
<laughs> Buraya iki şekilde gelebiliyorsunuz. Birincisi şöyle şuradan patika yol var. Şöyle. Buradan çıkıp gelebiliyorsunuz. Diğeri de bizim yaptığımız gibi direkt şeyden gelebiliyorsunuz. E, denizden yüzerek. Şimdi çok da uzatmadan girelim artık içeriye. Bakalım alt tarafı nasıl. Hadi dalalım. Ee, bu gece de burada kalacağız. Yarın ufak bir farklı bir cennet koyu var. Oraya gideceğiz. Orada kamp yapmayı düşünüyoruz. Böyle bugün de böyle bitirmiş olduk. Yarın bakalım bize ne gösterecek. Hala ee, plan netleşmiş değil. An itibariyle Kabak koyundan çıktık. Cennete doğru gidiyoruz. Büyük ihtimal oradan sonra tekrar Kabak'a dönmeyeceğiz.
Direkt bu gece cennet koyunda kalacağız ama daha yola yeni başladık. Şimdiden bayağı zorluyor yol bize. Bakalım ileride bizi daha nasıl maceralar bekliyor. Daha yola başlayalı yaklaşık bir, bir saat falan oldu. Tahminim e, bir, bir, bir buçuk saatlik falan daha yolumuz var. Ama şu manzaraya baktığınızda zaten her şeyi alıyor. Ne yorgunluk kalıyor, ne dert kalıyor, ne tasa kalıyor. Ama şöyle bir şey var. Bizim grup tabii yoruldu. Yavaş yavaş arkadan geliyorlar. Ben biraz önden gidiyorum. Öyle ufak ufak gidiyoruz. Biraz önce bir hattın çektiği yer bulduk. Ee, kaptırmışız, bir yarım saat kırk beş dakika telefon oynadık. O yüzden biraz yorgunluk çöktü bize. Evet, an itibariyle cennet koyu gözüktü. Şu sağ taraftaki yer cennet koyu. O yukarıda gördüğümüz ilk koya geldik. Ee, sol tarafa bir baktık. Mağara gördük. Bir orayı göstermek istiyorum size. Evet, an itibariyle mağaramıza da girdik. Buraya gelip direkt oturup ortamın tadını çıkarabilirsiniz. Böyle küçük bir jacuzzi, jacuzzi havasında. Zaten oturma. Aa, üstüne bakalım bir. Bir şey var mı? Yok. Direkt burada bitiyor. Dediğim gibi böyle bir mini jacuzzi gibi, böyle havuz gibi gelip burada oturup denizin tadını çıkarabilirsiniz. Ah, bir çıktık yukarı. Yiğit kardeşimiz böyle bir ateş yakmış. Şimdi ufaktan çay içeceğiz. Böyle dinleniyoruz burada biraz. Ondan sonra ne yapacağız? Artık cennet koyuna gidiyor muyuz kardeşim?
Evet.
Özledik mi?
Son durak cennet koyu.
İnşallah.
Ölmeden gidiyorum hem de. Çantalarla ölmeden gitmeyi başardık.
Aynen, biz e, direkt çantaları aldık.
<laughs> Çok yorucuydu.
Bizi bayağı yordu. Bu arkadaşlar küçük sırt çantalarıyla çıktı. Biz hayvan gibi çanta aldık. Ölüyorum. Ama kamp ateşi için değer ya. Sonunda cennet koyuna geldik. Hatta direkt gelir gelmez Yiğit kardeşimiz, güzel canımız, ciğerimiz yemek yapmaya başladı.
Yaratık.
Şimdi ufaktan makarna koyduk. Birazdan yemeğimizi yiyip ondan sonra denize gireceğiz. Bu, bu gazla gireriz yani, ben hissettim onu.
Az değil mi şimdi?
Ensene.
Şimdi
Ah,
Benim kiloma göre yapacaksın değil mi?
artık cennetten çıkacağız.
Elin dedi ben sana.
Ama önce bir çay demledik.
Korkuyorum.
Son çayımızı içelim dedik.
Öyle değil, elini arkaya at.
Altta da patatesler var.
Çok hafif davran.
Ufak bir patates yiyip çayımızı içip tekrar Kabak koyuna geri dönüyoruz.
Ay.
Ve güzel bir günü daha geride bırakmadık.
Tamam.
Korkma korkma, kasma, rahatına bırak.
Yeni bir güne başladık.
Nefesini bırak.
Arkada da çılgın çılgın masaj teknikleri uyguluyorlar.
Tamam rahat.
Şimdi cennet koyundan çıktık ama dünkü yorgunluğu da atamamışız. Şu an bacaklarım da yola yeni başlamamıza rağmen yanmaya başladı.
Oh. Son bir manzaranın tadını çıkaralım, çıkarın istedim. Şöyle güzel bir manzara göstermek istedim size. Ondan sonra artık uzun bir yol bizi bekliyor. Bu arada burası bence Kabak'tan daha güzel, sakin bir ortam var. Kafa dinlemek isterseniz buraya gelip burada kamp yaparsınız. İşletme de var. Oradan yiyeceğinizi, içeceğinizi, her şeyi alırsınız. Yoruldum. Ama buranın işletmesi de biraz pahalı tabii, böyle bir durum var. Onun dışında da ufak bir sivrisinek sorunu var. Onu da dikkate alıp gelirsiniz artık, neyse. Konuşmayayım, ölüyorum. Evet, an itibariyle tekrar Kabak'a geldik. Güzel yemeğimizi yedik, denizimize girdik. Yine bir mağara turu yaptık. Bugün akşam biraz hareketli gibi, böyle e, ufaktan bir böyle meşale gösterisi veya ateş gösterisi tarzı bir şeyler olabilir. Olursa akşam videosunu çekerim. Olmazsa...
Abi hangi kanalda çıkıyor bu? Hangi kanal?
Kardeşim sen hangi kanalda çıksın isterdin? Söyle, hemen oraya yerleştirelim. Ne, nerede olmasını istersin bunun?
Otostop T V.
Otostop T V'de yayında arkadaşlar. Akşam dediğim gibi eğer böyle bir hareketlilik olursa direkt çekerim. Koyarım zaten videoda da. Ee, bakacağız, göreceğiz neler çıkacak, neler olacak. Ee, bu arada buradaki birkaç arkadaş müzik yapıyordu. Onların müziğini koydum. Bu şekilde telifi de hallettik. Gece de böyle tatlı bir müzik eşliğinde muhabbet ettik. <laughs> Oha! Bravo! Yes again. Evet, an itibariyle ne yaptık? Kabak'tan İzmir'e geldik. Başta bir üzüldük Kabak'tan çıkarken.
Hem de
Neden?
çünkü mükemmel bir ortam vardı. İkinci bir ailemiz oldu orada.
E, dört günde kocaman bir aile edindik.
Osman abi vesaire.
Ve yolda mükemmel bir insanla tanıştık. Kimle tanıştık kardeşim?
Hakan abiyle tanıştık. Yani eşkıya dünyaya hakimler olmazın eniştesi.
Evet. Ve hislerimiz tekrar yükseldi. Mükemmel bir yolculuk yaptık.
Dünyanın en güzel adamlarından bir tanesi. Net.
Ve bu videoyu da böyle yüksek bir enerjiyle bitirmeyi düşünüyorum. Şimdi ee, bu videonun burada sonuna geldik. Ne yapmalarını istersin izleyicilerin?
Like atarsanız, beğenirseniz, yorum atarsanız ileride İran gezilerimizde ve diğer gezilerimizde bize çok büyük bir katkınız olacak.
Umarım abone de olursunuz. Bir sonraki videoda görüşürüz.